Üzerinden terörü destekleyici mesajlar, paylaşımlar yapanlar da vardı. Peki onlar hangi cezaya çarptırılacak, nasıl yargılanacak?
Örgüt propagandası yapıldığı takdirde terörle mücadele kanunun 7. maddesine göre kişiler cezalandırırlar ve üst seviyesi 5 yıldır. Yine ölünün anısına saygısızlıktan 3 aydan 1 yıla kadar ve TCK 216 kapsamında 1 yıldan 3 yıla kadar yargılanmaları mümkündür. Ayrıca ailelerin manevi tazminat davası açma haklarının da olduğunu belirtmek gerekiyor.
Kalleş saldırının ardından olay yerine birçok sanatçı, birçok kesimden destek amaçlı herkes geldi. Aynı zamanda o kişiler sosyal medya üzerinden de o desteğini hiç esirgemedi. Fakat bunun üzerine terör eylemini destekleyen sanatçıların paylaşımları da vardı. İşte buna sanatçılardan da büyük tepki geldi.
Dün Cumhurbaşkanlığı gözetiminde polisimin yanındayım hashtagini başlattık ve sosyal medyada kısa bir süre içinde binlerce bununla ilgili mesaj paylaşılmaya başladı. Fakat sadece mesaj atmakla kalmamalıydık sanatçılar olarak. Dün ben Florya'daydım. Anne babamı ziyarete gittim. Babama dedim ki baba gidiyoruz. Nereye dedi oğlum? Dedim Şenlikköy Karakolu'na gidiyoruz. Aldık kandil simitlerimizi. Hem kandil kutladık hem orada oturduk sohbet ettik. 2 saat sohbet ettik. Ve şunu söylediler ya moral oldu iyi ki geldiniz.
Ben bir gün önemini anlamak için torunuma sormuştum. İnternet olmazsa, cep telefonu olmazsa ne olur dediğimde öyle yaşamak mı olur dede dedi bana. Yani bu kadar önemli, yaşamımızın içine girmiş. Ama bunu kötü kullananlar var. Ben rica ediyorum ki gönül kırmayın.
Uzmanlar sosyal medyada algı oluşturan özel propaganda ekipleri olduğunun altını çiziyor.
Tek bilgisayar tarafından kontrol edilen binlerce hesap var. Biz buna bot hesap diyoruz. Tek bilgisayar tarafından kontrol ediliyor ve aynı anda binlerce hesaptan ortak algı yayıyor. Algı operasyonunda en fazla kullanılan enstrüman budur. Sosyal medya fenomeni olarak gözüken birçok hesabın aslında bot hesap olduğunu biliyoruz.